Çoğu insan becerileri yanlış şekilde öğreniyor. Sonsuz eğitim videoları, modası geçmiş tavsiyeler ve bir atılımın hemen eşiğindeyken pes etme döngüsüne sıkışıp kalıyorlar. Ama sen o insanlar gibi olmak zorunda değilsin. Beynin gerçekte nasıl öğrendiğini kavrayarak ve bilim destekli yöntemleri kullanarak herhangi bir beceride yıldırım hızında ustalaşabilirsin. Yavaşlığı unut, ortalamayı unut. Ben Korzay Koçak. Öğrenmeyi yeniden öğreneceğimiz bu videoda insani olarak mümkün olan en hızlı şekilde herhangi bir şeyi öğrenmek için ihtiyacın olan en iyi yöntemi anlatacağım. Hazırsan başlayalım. Yeni bir şey öğrenmeye çalıştıysan muhtemelen oturup izle ve umarım aklımda kalır rutinini denedin. Eğitim videoları izledin, kitaplar okudun veya podcastler dinledin. Evet, bunu tamamen anladım diye düşündün. Ama iş gerçekten uygulamaya geldiğinde donup kalıyorsun. Beynin boşalıyor ve aslında ne yapacağını hala bilmediğini fark ediyorsun. Peki neden? Sorun basit. Pasif öğrenme verimliymiş gibi hissettirir ama aslında bir yanılsamadır. Şöyle düşün. En son zor bir şeyi öğrenişin aynı eğitimi 10. kez izlerken mi gerçekleşti? Muhtemelen hayır. Bir şeyleri kendi başına çözmek zorunda kaldığın o an gerçekleşti. Bunun nedeni arzu edilen zorluk, yani desirable difficulty. Bu eğitim psikolojisinde de kullanılan bir kavram. Öğrenme süreci çok kolay hissedildiğinde beynin gerçekte gelişmiyor. Ama öğrenme ne zaman zor gelmeye başlarsa düşünmeye, mücadele etmeye ve hata yapmaya zorlandığında gerçek ilerleme yaşanıyor. Rahatsız edici ve yoğun olsa da pasif öğrenmeden 10 kat daha hızlı. Bu gerçek olamayacak kadar basit gelen bir gerçek. Kendini test ederek bilgiyi tekrar tekrar gözden geçirmekten çok daha hızlı öğrenirsin. Buna aktif hatırlama denir. Bir bilgiyi pasif olarak okuyup dinlemek yerine hafızadan hatırlamaya zorlandığında beynin 10 kat daha fazla çalışır ve o bilgiyi adeta zihnine kilitler. Araştırmalar da bunu kanıtlıyor. Notlarını tekrar okuyan öğrenciler kendilerine test uygulayan öğrencilere kıyasla daha kötü performans gösteriyorlar. Çünkü kendine test uygulamak, bu bilgi önemli, sakın unutma şeklinde beyne bir sinyal iletilerek bellek geri çağırma süreci tetikleniyor. Peki bunu nasıl uygulayacaksın? Öncelikle notlarını veya ders videolarını tekrar tekrar izlemeyi bir bırak. Bunun yerine kendini sürekli test et. Gitar öğreniyorsan akoru öğrendikten sonra kağıda bakma ve hafızandan çalmayı dene. Bir sınava çalışıyorsan kitabı bir daha okumak yerine kendine küçük sınavlar yap veya az önce okuduklarını hatırlamaya çalış. Çünkü eğer test edilmiyorsan aslında gerçek anlamda öğrenmiyorsun demektir.
Çoğu insan öğrenmeyi bilgi toplamak sanıyor. Ama gerçek hayatta uygulamaya geçmediğin sürece topladığın bilginin hiçbir değeri yok. Çünkü amaç başlamadan önce her şeyi bilmek değildir. Amaç hemen başlamaktır. Bilgiyi uygulamada kullan, ilerledikçe eksiklerini fark et ve boşlukları doldur. Temel ilerleyeceğimiz süreç bu. Böylece sadece ihtiyacın olanı, ihtiyacın olduğu anda öğrenmiş olursun. Satrançta tüm stratejileri ezberlemeye gerek yok. Bir strateji öğren, uygula, başarısız ol, sonra düzelt. Bu yaklaşım gereksiz ve nasılsa unutacağın teorileri çalışıp zaman kaybetmene engel olduğu için öğrenmeni ciddi biçimde hızlandıracak. Yeni bir beceri öğrenirken bir sürü saat harcıyorum ama bir türlü ilerleyemiyorum hissine kapıldıysan muhtemelen hangi adımı atacağını bilememenin yarattığı hayal kırıklığını yaşamışsındır. Ne kadar pratik yaparsan yap, beceri seviyen artmıyor gibi gelir ve nedenini anlayamazsın. İşte burada geri bildirim döngüleri devreye girer. Geri bildirim döngüleri nereye gittiğini bilmeden yolda kaybolmanı engelleyen bir direksiyon gibidir. Eylemlerinin sonucunu ölçmeden doğru yolda olup olmadığını bilemezsin. Geri bildirim döngüleri neyin işe yaradığını, neyin yaramadığını ve sonraki adımda ne yapman gerektiğini gösteriyor. Kısaca bir geri bildirim döngüsü şu şekilde ilerliyor. Eylem, sonuç, analiz ve son olarak ayarlama ve döngü bu şekilde devam ediyor. Video oyunlarını düşün. Bir düğmeye basarsın, karakterin zıplar, bu çok yavaş oldu diye düşünerek bir dahaki sefere daha erken basayım dersin. Her şey bu döngüye göre ilerler ve sonunda ne zaman o tuşa basman gerektiğini bedenin öğrenir. Başarı gördüğünde beynin böyle devam et şeklinde bir pekiştirme alır. Okçulukta 12'den vurduğunda hissetmiş olduğun bunu tekrar yapmalıyım hissi pozitif geri bildirimdir. Hata yaptığında bu olmadı mesajını alırsın. Bu bir ceza değil, sadece bir bilgidir. Hatanı fark etmeni ve düzeltmeni sağlar. Geri bildirimden kaçınmaksa öğrenmeyi en çok baltalayan şeydir. Eleştiri almak istemediğimiz için kimseye göstermeden aynı yanlışı defalarca tekrarlıyoruz. Daha sonra da yıllardır yapıyorum ama hala beceremedim. Yıllardır İngilizce çalışıyorum hala konuşamıyorum diyoruz. Gerçekte ise iyi ya da kötü geri bildirim alarak hatalarımızı görmemiz gerekiyor. Geri bildirimi ne kadar çabuk alırsan o kadar hızlı öğrenirsin. Eğer sadece haftada bir kez geri bildirim alıyorsan beynin hangi hareketin bu sonuca yol açmıştı diye çoktan unutabilir. Video oyunlarında hemen sonucu görür ve anında ayarlama yaparsın. Bu yüzden insanlar oyunları çok hızlı bir şekilde öğrenebiliyorlar kitap okumaya nazaran. Yine de her geri bildirim faydalı değildir. Daha iyi yaparsın, devam et gibi belirsiz yorumlar yerine net, uygulanabilir ve zamanında gelen geri bildirim gerekiyor. Örneğin ayağının duruşu 2 santim kayık, bu yüzden dengen bozuluyor gibi somut bir rehber neyi düzeltmen gerektiğini sana açıkça söylüyor.
1. Kendi kendini düzeltebilirsin. Yeteneğini uygularken kendini kaydet ve sonrasında kendini bir izle. Böylece hataları görmen kolaylaşır. 2. Dışarıdan bir geri bildirim alabilirsin. Bir koç veya deneyimli birisi seni izleyebilir ve spesifik tavsiyeler verebilir. Ve son olarak 3. Kasıtlı pratik. Tek seferde tek bir şeye odaklan, onu doğru yapana kadar pratik et. Böylece her tekrarda küçük bir geri bildirim döngüsü oluşmuş oluyor. Bazı insanlar yeni becerilerde çok kısa sürede ustalaşırken bazıları aylarca neden yerinde sayıyor? Sır şu: her şeyi öğrenmeye çalışmıyorlar. Çoğu insan daha çok bilgi eşittir daha hızlı gelişme sanıp her eğitimi izliyor, her kitabı okuyor. Ama bu bilginin aşırı yüklenmesine sebebiyet veriyor. Beynin gereksiz bilgiyi ayıklayamaz ve hale geliyor. İşte burada 80-20 kuralı devreye girmiş olacak. Ekonomist Vilfredo Pareto, İtalya'daki toprağın %80'inin nüfusun %20'sine ait olduğunu keşfetmişti. Bu oranın benzeri aslında hemen hemen her yerde karşımıza çıkıyor. Örneğin bir dildeki kelime dağarcığının %20'si konuşmaların %80'ini anlamanı sağlar. Müzik pratik tekniklerinin %20'si performanstaki gelişmenin %80'ini getirir. Ya da kodlama becerilerinin %20'si programlama sorunlarının %80'ini çözmene yardımcı olur. Bu ilke hızlı beceri öğrenmede bir oyun değiştiricidir adeta. Çoğu insan öğrenme sürecini gereksiz detaylarla dolduruyor. Oysa 80'e 20 konusunda ustalaşmış olanlar asıl kritik %20'lik kısma odaklanır. Çünkü sonuçların %80'i çabaların yalnızca %20'sinden gelir. Şimdi aklına not et. Hızlıca 80'e 20 kuralında uzmanlaşmak için ilk olarak en büyük faydayı sağlayan %20'lik anahtar kavramları, teknikleri veya eylemleri bulmalısın. Onları bulduktan sonra onlara iki kat yüklenmelisin ve geri kalan her şeyi yok saymalısın. Everest Dağı'na tırmanacaksan hiç kar görmemiş acemilerle mi gidersin yoksa deneyimli dağcılarla mı? Cevap belli. Aynı mantık herhangi bir beceriyi hızlı öğrenmek için de geçerli. Etrafını uzmanlarla çevrelediğinde seviye atlaman da hızlanır. Uzmanlar sadece senden daha fazla şey bilen insanlar değildir. Aynı zamanda öğrenme sürecini kısaltan ve hatalarını anında gösteren birer hile kodu gibidirler. Uzmanların yaptığı ilk iş senin kör noktalarını bulmaktır. Yeni bir beceri öğrenirken çoğu zaman karanlıkta el yordamıyla ilerlersin. Hangi hareketin doğru olduğunu bilemezsin. Belki de yıllardır aynı hatayı tekrarlıyor ama farkında değilsin. Uzmanlar bu kör noktaları ışık hızıyla görürler. Daha önce o yollardan geçtikleri için nerede hataya düştüğünü sen fark etmesen bile söylerler. Düşün, gitar öğreniyorsun ve aylarca pratik yapmana rağmen sesler tuhaf çıkıyor. Profesyonel bir gitarist 30 saniye dinleyip perdelere parmaklarını çok düz basıyorsun ya da gevşek basıyorsun, şu açıyla tut gibi şeyler söylüyor. Bir anda sesi düzeliyor. Bunu kendi başına belki aylarca keşfedemeyecektin.
Yalnız başına öğrenirken deneme yanılma döngüsünde sıkışırsın. Sonunda belki doğruyu bulursun ama zaman kaybetmiş olursun. Uzmanlar bu süreci çok kısaltır. Çünkü kendi yaptıkları hatalardan elde ettikleri deneyimle sana bir yol haritası sunarlar. Uzmanlarla çevrili olmak aynı zamanda onların kullandığı dil, metaforlar ve zihinsel modellerle iç içe olmak demektir. Böylece senin de zihinsel çevren gelişmiş olur. Ayrıca uzmanların standartları yüksektir. Onların yanında olmak seni bu standartlara uyum sağlamaya iter. Bu bazen rahatsız edici olabiliyor, evet. Çünkü etrafında senden çok daha iyi insanlar olduğunu hissetmek bir motivasyon yaratır. Geri kalmamalıyım diye hissedersin. Seni tek başına çalışırken göstereceğinden çok daha fazla çaba harcamaya zorlar. Beynin sürünün en zayıf halkası olmak istemez. Böylece daha hızlı ilerlersin. İşte hızlı ve etkili öğrenme için ihtiyacın olan temel yöntemler bunlar. Pasif öğrenmeyi bırak, aktif hatırlamayı kullan. Geri bildirim döngülerini hayatına kat. Özellikle 80-20 kuralını tekrar tekrar bir izlemeni isterim. Böylece yavaş veya ortalama kelimelerini unutabilir ve yeni bir beceriyi hızlıca ustalaştırabilirsin. Videoyu izlediğin için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Bundan sonra uygulamaya geçmek tamamen senin elinde. Geçeceğini düşünüyorum. Çünkü bu bilgiyi öğrendiğinde artık daha yavaş olan bir yolu gitmek istemeyeceksin. Kendine çok çok iyi bak. Düşüncelerini yorum olarak yazabilirsin. Videoyu beğendiysen de like atmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.